Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdinç. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar klan sandığı yeni geldi ve ben 10'da 10 yaptım. Hem de 22 tane taçla. Haydi bismillah diyerek açalım ama dur. İstediğim kartları size söyleyeyim. Elektro büyücü, madenci, lavtası prenses. Bunlardan başka bir şey istemiyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyerek basıyorum. Altın, 16 tane top, 8 domuz binicisi, 60 elit barbar, 9 roket, 12 abi geliyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne? Bombacı mı? Al işte. Evet arkadaşlar. Üzdü yani, çok üzdü ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Desem tabii ki de yalan olur. Daha savaş yapmadık. Yavaş atalım azıcık, azıcık. Ya çok üzüldüm ya. Bombacı gelmedi. İşte bombacı yani son anda verdi. Çok çok öyle şey olmuştum ki içime bir an çok iyi girmişti. Maalesef. Supercell ya. Bir tane efsanevi vereceğim abi ya. Hadi dev, biraz hızlı dev. Goblin fıçısını atalım. Buz büyücüsünü atalım. Çarpmayı bekletelim. Şimdi Mega Dal kavuğu atalım. Arkadaşlar destemi hepinize öneririm. Yani kesinlikle öneririm. Hadi abi ya, buz büyücüsüne bak. Şimdi şövalye ver. Kulenin canı %6. Ve abi felaket kulesini koyduğum yere bak ya. Büyücü vursun oraya, zaten az vuracak. Çarpma elimize yedek kalsın. Çünkü bakın zaten 53 vuruyor. Sersemletme şeyi 5 0 0 5 saniye taş kulesi falan filan hasar var. Biz oraya tek atıyoruz zaten. Bence buz büyücüsü gidip oraya vurur ya. Belki vuramaz, böyle mi? Mega dal kabuğu atsam kesin vurur yani.
Abi vurma. O kuleyi aldı. Biz o kuleyi aldık. Tamam. Şimdi iskelet orduma boşu boşuna harcamayayım. Atardım şöyle, eritirdi onlar. Çarpma elimizde var. Felaket kulesi elimizde var. Oh my god. Abi arkadaşlar büyük ihtimal biz bittik. Ama maalesef bitmedik. Buz büyücümüzün çok az canı kalmış. Şimdi döndürebilirsek desteği döndüreceğim. Yani bayağı bir kart dizeceğim oraya. Şimdi 1, 2 diyelim. Mega dal kavuğu saklayacağım. 3. 4 5 ve 1000. Abi gözünüzü seveyim, öldürmeyin devi. Devi öldürmeyin. Buz büyücüsü yetiş oğlum, buz büyücüsü. Ne güne duruyorsun sen? Arkadaşlar buz büyücüsü yerine normal büyücü de alabilirsiniz. Normal büyücü daha iyi iş görüyor ama ben buz büyücüsünü aldım nedense. Aslında arkadaşlar buz büyücüsünün yerine prenses gelmesi lazım. Çünkü prenses bu desteğe en uygun. Ben Oyun Gemisi kanalından baktım bu desteğe. Prenses vardı. Buz büyücüsünü. Ben prenses olmadığı için buz büyücüsünü kullanıyorum. Ve arkadaşlar sürpriz bir haberle hesabımı sizlere çekilişi sunuyorum. Yapmanız gerekenler sadece kanalıma abone olup videoya like atmak ve aşağıya yorum kısmına katılıyorum yazmak. Yazdığınız an zaten yani büyük ihtimal hesabı içinizden birine verebilirim. Kıvılcım var. Kıvılcım. Buz büyücüsü. Ondan sonra 12.000 altınım, 7. arenadayım. 8 levelim, turnuvalarım açık. Ve klanımız. Klanımıza gelmeyi kesinlikle unutmayın. Her zaman online olan kişiler var, kolsuzlar. Online olan kişiler var. Çok destekliyorlar benim. Yani benim 2 günde benim 3 tane büyücüm vardı. 2 gün istek attım. Şu an kaç tane büyücüm oldu biliyor musunuz? 49 tane büyücüm oldu. Bir tane daha olursa kaç level yapıyoruz? 6 level mi?
İsterseniz marketten bir şey alabilirsiniz işte. Yani para biriktirip bir şey yapabilirsiniz. Yani ben para biriktirip marketten eğer gelirse efsanevi kart onu almayı düşünüyorum. Koçbaşı açık. 4 level olabiliyor. Evet arkadaşlar, sadece yapmanız gereken şey şu. Videonun altına katılıyorum yazmak yorum kısmına. Kanalıma abone olup like atmak. Eğer baktım beni destekliyor, videolarımıza like atıyor ama kanala abone değil, sorun değil. Yine o kişi hesabı verebilirim. Ama bizim kanalımıza destek olmayıp abone olmuş, like atmış, sadece çekiliş için katılmış, onlara da veriyorum ama abone olmayıp kanalımızı desteklemeyip çekiliş için katılanlara vermiyorum. Honda arkadaşımıza mezarlık çıkmış. Profili görüntülü diyelim. Ve arkadaşın 3 tane efsanevisi var herhalde. Hayırlı olsun diyelim. Ve arkadaşa 2 seviye yapmış bu için. 8 tane toplam efsanevisi var. Goblin fıçısı 4 olabiliyor. Çarpma 8 oluyor. Şövalye 8 oluyor. Elit Barbar 8 level olmaya hazır. Yani çok az kaldı. Yani taşım da yok. Evet arkadaşlar, yapmanız gerekenleri söyledim. Videoya like atıp yoruma katılıyorum yazıp ve kanalıma abone olup yapacağınız şeyler şu. Zaten söyledim. Daha da söylemeyeyim. Bakın bir sürü başarıları tamamladım. Desteleri değiştirebilirsiniz siz. Size kalmış artık ora. Ben yine destemi yani sorabilirsiniz çekiliş ne zaman oluyor? Çekiliş sonuçları ne zaman açıklanacak? Ya 2 hafta sonra, aynen 2 hafta sonra açıklanacak. Katılmak isteyenler katılabilir. 2 hafta sonra açıklanacak. Bence desteği değiştirmeyin. Deste çok iyi bir deste. Çok kullanıyorum. Buz büyücüsü var. Kıvılcım var. 2005 kupadayım. 7. arenadayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, yorum atmayı, söylediğim gibi çekilişe de katılmayı unutmayın. Bay bay. İnşallah kanalımızı takip eden birine veya şu an ey sen izliyorsan sana çıksın. Yanlışlıkla kesin arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.